Balıkesir Edremit'te Kaz Dağları'ndan havalanan paraşüt Altınoluk Cam Seyir Terası yolu yakınlarına düştü. 57 yaşındaki pilot ağır yaralandı. Kaldırıldığı hastanede müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Denizli Merkez Efendi'de 59 yaşındaki Alaaddin Cunkuş yolun karşısına geçmek istedi. Otomobil çarptı. Metrelerce savrularak hayatını kaybetti. Sürücü gözaltına alındı. Kaza anı bir iş yerinin güvenlik kamerasınca kaydedildi. Aydın Kuşadası'nda 75 yaşındaki Abidin Cambazoğlu evinde ölü bulundu. Başında darbeler tespit edildi. Bir şüphelinin polis tarafından arandığı belirtildi. Uşak Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin otoparkında kavga çıktı. Bir kişi av tüfeğiyle açılan ateş sonucu yaralandı. Tedavi alındı. Saldırgan kaçtı ancak kısa sürede yakalandı. Yasa dışı bahis reklamı yapan firari Übeyit Bartin, Aydın'da yakalandı. Operasyonu Siber Suçlar Polisi gerçekleştirdi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya açıklama yaparak kamuoyuna duyurdu. İzmir Urla'da bir kişi kedisini öldürdüğü, aracına zarar verdiği gerekçesiyle köpeği hortumla dövmüştü. Gözaltına alınan şüpheli mahkemede çok pişmanım dedi. Haftada en az bir saat belediye barınağında çalışma şartıyla salıverildi.